Peki şimdi toplumda yaygın olan bir görüşü e, dile getirmek durumundayım. E, Saadet Partisi dışarıdan bakıldığı zaman biraz yaşlı bir parti e, izlenim veriyor. Yani e, Aksakallılar Partisi e, izlenim veriyor. Değişen Türkiye'nin, gelişen Türkiye'nin, dinamik, genç nüfusu e, yüksek e, Türkiye'nin e, büyük bölümü babanızın ilk hükümet olduğu, e, hükümet ortağı olduğu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dahi yanında olan bakan, o dönem bakanlık yapan isimler hala partinin vitrininde, e, önder kadrosunda, e, partinin yönetiminde. Bu da partiyle ilgili ya bu parti çok ihtiyar e, algısı uyandırıyor. Bir gençleşme operasyonu gerektiğini düşünmüyor musunuz? Mesela siz şimdi altta da yazıyor, siz genel başkandan baş danışmanısınız. E, Fatih Erbakan ne zaman bu partinin başına geçecek? Geçecek mi? Geçmeyi düşünüyor mu? Parti gençleri nasıl e, kendine kanalize edecek? Türkiye gibi güce tapınma oranının yüksek olduğu bir ülkede iktidar partisinden nasıl gençleri koparabileceksiniz? Hangi projeyle, neyle, ne vaat ederek? Son da bu olsun sorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, elbette ki sizin de ifade ettiğiniz gibi yapılan araştırmalara da baktığımız zaman Türkiye nüfusunun yüzde altmışının otuz beş yaş altında olduğunu, neredeyse yüzde altmışının görüyoruz. Dolayısıyla ilk defa oy kullanacak gençlerimize, otuz beş yaş altındaki kimselere hitap etmeyen bir partinin tabii ki başarılı olması mümkün olmaz. Fakat bu gençlere hitap edeceğiz diye elbette ki temel değerlerimizden veya kırk sene rahmetlik babamla birlikte olmuş, hareket etmiş insanlardan ödün vermek, onları arka plana itmek de doğru bir davranış olmaz diye düşünüyoruz. Sizin ifadenizin dışında aynı zamanda şunu da söylemek isterim. Gittiğimiz toplantılarda, Erbakan Hoca'nın da katıldığı toplantılarda çok büyük çoğunlukla tabanımızda gençlerin olduğunu ve en büyük heyecanı gençlerin taşıdığını aslında görüyoruz. Pek çok il teşkilatımızda, ilçe teşkilatımızda da, hatta genel merkezimizdeki pek çok görevde de genç arkadaşlarımızın aktif rol aldığını da görüyoruz. Fakat bir, biraz da bu şekilde gösterilmek istendiği için, bu şekilde yansıtılmak istendiği için böyle bir e, algı oluşturuluyor. Ee, söylediğim gibi gençlerin enerjisinden, dinamizminden faydalanılması lazım. Fakat bu kırk sene hizmet etmiş insanların dışlanması, geri plana itilmesi olarak da olmaması lazımdır. Etkili bir, e, güçlü bir genel başkanlıkla, güçlü bir başkanlık divanıyla, güçlü bir teşkilat yapısıyla o büyüklerimiz de aslında bizimle birlikte olarak çok büyük başarılar sağlanabilir. Demin ifade ettiğiniz bu e, diğer partilerin birleşmesi Saadet Partisi çatısı altında olacak konusu aslında resmi olarak partilerin e, birleşmesi olmasa bile Saadet Partisi'ne bu partilerin tabanının teveccüh etmesi, kayması şeklinde de yaşanabilir. İnşallah buna Saadet Partisi olarak yaptığımız gayretli çalışmalarla layık oluruz ve inşallah milletimizin bir alternatif olarak gördüğü, e, gelecek dönemde yönetimi teslim edebileceği bir kadro olarak görüntü verebiliriz.
Peki siz ne zaman partinin başına geçeceksiniz? Ya da geçecek misiniz?
Evet, her zaman rahmetlik babamın sözüyle cevap veriyorum. Demişti ki Fatih de diğer tüm milli görüşçüler gibi terlemek için bu partiye girdi. Ee, Fatih de dahil olmak üzere hiçbirimizin kapısında hangi ünvanın yazdığı, hangi makam mevkide olduğumuz önemli değildir demişti. Dolayısıyla hizmet etmek bizim için önemli. E, yaptığımız işin manası önemli, niyetimiz önemli. E, bu uğurda, bu amaçla, e, hizmet etmek amacıyla gece gündüz ben de Genel İdare Kurulu üyesi olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Fakat tabii ki her zaman yine ifade ettiğimiz gibi hiçbir milli görüşçü gibi ben de kesinlikle şu görevi yapmam, bu görevin yükünden kaçınırım, bunun zorluklarını göze alamam deme özgürlüğüne sahip değiliz. Bir kimse eğer gerekiyorsa, bu bayrağı taşıması gerekirse Fatih Erbakan olsun, bu parti içerisinde, milli görüş içerisinde kim olursa olsun bunu taşıması ve bunu temsil etmesi gereklidir. Bundan kaçınılmaz. Ama hiç kimse gene aynı şekilde kuralın bir diğer parçası da mutlaka ben genel başkan olacağım, ben olmazsam olmaz veya mutlaka ben şu göreve geleceğim diye de hareket edemez. Dolayısıyla e, layık olması lazım ve böyle bir görev düşmesi halinde bundan kaçmaması lazım. E, ama şu anda e, Saadet Partisi'nde genel başkanımız görevinin başındadır. Başkanlık divanımız görevinin başındadır. Biz de kendileriyle ahenk içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Ee, İnşallah dediğim gibi halkın da teveccühüyle alternatif bir parti görüntüsü vererek yeni dönemdeki teşkilat çalışmasıyla buna layık olarak inşallah istenilen noktalara geleceğiz. Bu noktada şunu da ifade etmek isterim. E, tabii ki genel başkanlar, liderler çok önemli. Bunların vereceği enerji çok önemli. Ama bunun yanında ciddi, disiplinli bir teşkilat çalışması da çok önemlidir. Teşkilat çalışmanız ciddi ve disiplinli olursa bütün e, halkın kesimlerine, en ücra noktalara kadar ulaşabilirseniz e, başarılı da olabilirsiniz. İnşallah hem biz hem güçlü bir liderlikle, güzel bir vitrinle, hem yaşlıların tecrübesinden yararlanan hem de gençlerin dinamizminden yararlanan bir yönetim ve vitrinle, hem de güçlü, disiplinli bir teşkilatla İnşallah önümüzdeki dönemde milli görüşün layık olduğu yerlere gelmesine vesile oluruz diye düşünüyorum.
Fatih Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bundan sonrası için de kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir de kısaca
İnşallah önümüzdeki dönemlerde yine bir araya gelmek umuduyla. Buyurun.
sağ olun, müsaadenizle şunu da ekleyerek bitirmek isterim.
Buyurun.
yirmi sekiz Şubat'ın gerekçelerini, yirmi sekiz Şubat sürecini konuştuk. Fakat yirmi sekiz Şubat'ta aslında kim kaybetti diye de bir başlık altında şunları ifade etmek isterim. Aslında Erbakan Hoca'ya haksızlık yapıldı. Erbakan Hoca'yı sevenler, Erbakan Hoca'nın ailesi sıkıntılar yaşadı. Fakat bunlardan çok daha vahim olan, belki de çok daha önemli olan milletimizin uğramış olduğu kayıptır. Bildiğiniz gibi elli dördüncü Refah Yolu hükümetinde altı ay gibi bir sürenin içerisinde borç almadan, zam yapmadan, vergi koymadan kendi milli kaynaklarımızla, milli imkanlarımızla devlet bütçesine otuz beş milyar dolarlık bir kaynak sağlandı.
Bu bir senede yetmiş milyar dolar yapar ki o dönemdeki doksan yedi senesindeki devlet bütçemizde zaten yetmiş seksen milyar dolar düzeyindeydi. Dolayısıyla bir devlet bütçesine kendiliğinizden zam yapmadan, borç almadan, vergi koymadan bir devlet bütçesi daha eklemeniz demektir. Bu ne demektir? Eğer Refah Yolu hükümeti, Erbakan Hoca'nın başbakanlığındaki hükümet beş sene daha iktidarda kalsaydı aslında senede her sene yüz milyar dolar kaynak bularak Türkiye'nin beş senede bütün iç ve dış borcunu ödemiş olacaktı. Erbakan Hoca'nın başbakanlığını yaptığı hükümet beş sene iktidarda kalsaydı her sene memura, işçiye, emekliye, asgari ücrete yaptığı yüzde yüzlük, yüzde iki yüzlük zamlarla asgari ücret beş senede on misline çıkacaktı. Yine bu hükümet beş sene iktidarda kalabilseydi çiftçimizin, köylümüzün ürettiği tarım ürünlerinin fiyatları, taban fiyatları beş misline çıkacaktı. E, çünkü bunlar elli dördüncü hükümetin on aylık performansı resmi rakamlarıyla sabit.
Ya da, ya da enflasyon düşecekti, bu zamlara gerek kalmayacaktı bu nedenle.
Bunun ispatı bunlardır. Dolayısıyla <laughs> evet, hem enflasyon düşecekti hem zamlarla belki aslında on kat değil yirmi katlık bir değere ulaşmış olacaktı bu gelirler. Dolayısıyla aslında maalesef milletimiz kaybetmiş oldu. Ee, tabii üzülüyoruz. Maalesef on sene on beş sene sonra aa tüh vah diyoruz. Meğerse hayal görmüşüz, kandırılmışız diyoruz. İnşallah bundan sonra olayları yaşarken farkına varırız ve bir kez daha böyle oyunların içine düşmeyiz.
Tekrar teşekkürler değerli izleyiciler. Konuğumuz Muhammed Ali.
Ben çok teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için, davet ettiğiniz için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Tüm izleyicilerimize de selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Sağ olun.